Çok Şükür T V'den tüm Türkiye kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bugünkü yayınımız bir sokağa girdik ve bakalım balıkçı var mı burada? Eğer balıkçı varsa e, taze ise balık almayı düşünüyoruz. E, Çok Şükür T V'de Hayat Size Güzel programındasınız sevgili dostlar. Sokakta yürüyelim bakalım bir balıkçı var mı? Burada emlakçı var. Evet, yavaş yavaş gidiyoruz. E, şurada bir balıkçı var galiba. Balıklar da güzel görüş, görünüyor. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Abi çok şükür T V'den geliyoruz. Çok şükür bir balıkçı bulabildik.
Buyurun efendim.
Ee, balıklar çok güzel gözüküyor.
Tezgah Karadeniz'in Karadeniz'in en seçkin malı.
Önce sizi bir tanıyabilir miyim? Sonra balıkları tanıyalım.
Ben bu firmanın sahibiyim. Günlük balık getiriyoruz. Hiç kuşkunuz olmasın bu konuda. Buyurun tezgahımız burada. Çekebilirsiniz tezgahı.
Şimdi balıkları gösterelim. Ee, kanalımızdan ve Sefaköylü dostlarımıza.
Palamut balığı şu an şu an mevsim balığı zaten.
Şöyle sizin gösterin. on yedi lira. Normalde balıkçılarda bu ne kadar?
on yedi liradan satılıyor.
Ortalama on yedi ama yirmiye satanlar da var herhalde değil mi?
Genelde şu anda piyasası bu.
Evet, fiyat uygun zaten görüyorum. Şu Karadeniz palamut diyor abi.
İstavritim var. Evet.
Bunlar hep palamut değil mi?
Hepsi palamut balığı.
Tamam, şu istavrit otuz beş T L. Ee, şurada hamsiyi görüyorum. Taze gibi geldi bana. Tazedir değil mi?
Hamsi şahane.
Evet.
Hamsi şu anda bütün balık çeşitleri tüketilebilir.
Evet. Hamsi de uygun. yirmiye yirmi beşe satıyorlar. Öyle biliyorum.
Şu an şu an on yedi lira. Hamsi fiyatı iyice düştü şu ara.
Süper abi. Şurada çapurayı görüyorum.
İnsan, insanlar insanlar tavuk yemesin, balık yesin.
Evet.
Balık yesin.
Peki Sefaköylü, Sefaköy'de oturan kardeşlerimiz buraya nasıl gelebilirler? Mesela ben bildiğim için girdim sokağa. Ee, geliyorum mesela.
Yani Yandex'e Balıkçı Fiko yazmaları yeterli oluyor.
Bu
Yandex uygulamasını indirip Balıkçı Fiko yazsınlar. Bizim işletmemizi bulacaklardır.
Yandex'i indiriyorlar.
Aynen öyle.
Balık.
Balıkçı Fiko yazıyorlar.
Balıkçı Fiko.
Buraya geliyorlar.
Ha şurada bak şöyle gösterelim. Balıkçı Fiko yazıyoruz ve direktmen bu adres çıkıyor.
İnternette de
Abi hoş geldiniz.
bu da bizim ustamız.
Ustanız mı? Abi selamünaleyküm siz de.
Şef aleykümselam.
Ee, ben e,
Ee, şefimiz. Şurayı da özellikle şu
Biliyorum abi.
evet, şöyle çekelim.
kısma
Ben seni tanıyorum abi.
ustam.
Ha, reklamlardan görmüştür, televizyondan görmüştür, o yüzden tanıyordur. Ee, sıkıntı yok. Abi sen bana eğer bu balığın tadı... Ha adresi vermedik, Balıkçı Şifo, Şiko dedik değil mi? Balıkçı Fiko.
Balıkçı Fiko.
Balıkçı Fiko dediğimiz zaman buraya gelebiliriz.
Ad- adresi paket servis olayımızda arkadaş Aç geliyor.
Sefaköy zaten merkez. Taş kasabın oradan. Abi ben bir buçuk kilo ha, paket servis, süper servis, evlere servis yapıyorsunuz.
Arkadaşımız paket servis personelimiz. Tabii ki.
Ha, bunu ilk defa duydum. Bu da güzel bir proje.
İşçi olarak motor servisimiz var.
Ee, motorla evlere servis yapıyoruz.
Buyurun tezgah komple çekebilirsiniz.
Evet. Evlere servis bile mevcuttur sevgili dostlar. Hayat Size Güzel programda e, bari gelmişken biz de balık alalım diyoruz. Evet. Bekleyelim dükkan sahibini, biz de balık alalım.
İsmail Bey bakıyor canlı satışa.
Evet, Balıkçı Fiko Sefaköy merkezde sevgili dostlar. Balıkçı Fiko dediğiniz zaman direkt buraya gelebilirsiniz. Fiyat hamsi çok güzel, uygun fiyata on yedi liraya satılıyor. Biz bir buçuk kilo alabilir miyiz?
Hamsi mi?
Evet, çok şükür T V'ye götüren de şöyle bizde faydalı.
Ayıklanacak mı balık?
Yok yok, ayıklanmaya gerek yok. Sadece tartıp vermeniz yeterli.
Hemen verelim.
Ee.
Bu da bizim e, mahalle halkından Boşnak kendisi.
Evet. Evet abi, siz de hoş geldiniz.
Aga bir sloganı bir versene. İmali riba.
Siloga.
İmali riba.
Süpersin abi. Süpersin. Çekim yapıyoruz. Eyvallah, hoş geldiniz.
Şey, bunu da çekemiyor. Bu da renk katar videoya.
Ha, çektim onu. Aynen, süpersin. Abi bir şov yapar mısın?
Bir bağır diyor, slogan ver diyor.
Çok şükür T V'ye bir şov yapın şöyle.
İmali riba.
Süper abi, süper. Bir el sallayın şöyle izleyicilerimize.
Bir daha el salla el el.
El salla abi. Süpersin abi, eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Biz şu bir buçuk kilo balığımızı alalım şöyle. Sefaköy grubunu izleyebilirsiniz.
Bir daha çeker misin?
Ya dur ya. Ya buraya yiyor. Şemsiye alayım.
Aha babaanne geldi.
Abicim buyur.
Gel İso gel.
Evet sevgili dostlar. Ee, Balıkçı Fiko'dan e, çok şükür T V'ye bir buçuk kilo balık sipariş verdik.
Gel babaanne gel.
Abimiz tartıyor şu anda. Bu balığı götürüp inşallah damak tadına bakıp ve damak tadına baktıktan sonra tekrar size bilgi vereceğiz.
Teyzem hoş geldin, buyur.
Bugünlük bizden bu kadar.
Tamam o babaanne ileride.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.
İleride.